Sevgili üçüncü sınıflar, bugün zamanı ölçme ile alakalı problemleri çözmeye başlayacağız. Birinci problemimiz gelsin. Zeynep'in okulu saat dokuzda başlıyor. Okulda beş saat derse girdikten sonra evine dönüyor. Buna göre saat kaçta eve döner diyor. Şimdi çocuklar, verilenlerimiz saat dokuzda okula başlaması, beş saat okulda kalması. İstenilen ise eve kaçta dönmesidir. Şimdi Zeynep okulda saat kaçta başlamış? Şöyle başlama diyelim. Saat dokuzda okul başlamış. Bakın saat ve dakikamızı bu şekilde yazıyoruz. Daha sonra beş saat derse girdikten sonra ne yapmış? Eve dönüş yapmış. Eve ne kadar sürede dönüş yapmış çocuklar? Okulda kaldığı süre ne kadarmış? Okuldan eve kadar geçen süre beş saatmiş. beş saatse beşi dakika evine yazamam. Nereye yazarım? Saat evine yazarım. Şuraya beş saat yazıyorum. Ve topluyorum. Sıfırlar aşağı iner. Hiçbir şey yok. dokuz beş daha dört, elde var bir. bir sıfır daha bir. Kaçta eve geliyormuş çocuklar? Saat on dörtte eve döner. Elif saat on iki otuzda ders çalışmaya başladı. dört buçuk saat ders çalıştığına göre ders çalışması bittiğinde saat kaçtır? Aynı soru tipi çocuklar. Aynı sorunun bir benzeri. Elif'in saat on iki otuzda derse baş, çalışmaya başlaması verilenimdir. dört buçuk saat ders çalışması ise yine verilenimdir. Ders çalışması bittiğinde saatin kaç olduğu ise benim istenilenimdir. Şimdi ders çalışmaya ne zaman başlamış? Şöyle yazalım. Ders çalışmaya başlaması saat kaç demiş çocuklar? on iki otuzdaymış. Bakın on iki saatimizi gösterir. otuz ise dakikamızı gösterir. dört buçuk saat ders çalışmış. Ders çalışma süresi, ders çalışma süresi ne kadarmış çocuklar? dört buçuk saat. Bakın dört buçuk saat ne demektir? Buçuk varsa yani benim saatimin buçuk ne demektir? Tam yarısıdır. Tam yarısı demek ne demek çocuklar? Neyin üzerinde olur yelkovanımız? otuzun üzerinde olur. O zaman dört buçuk saat ne demektir? dört saat otuz dakika demektir. Toplayalım. sıfır sıfır daha sıfır, üç üç daha altı, dört iki daha altı, bir aşağı iner. on altı altmışta dersi biter. Biz dakika evine en fazla hangi sayıyı yazabiliyorduk? elli dokuz sayısını yazabiliyorduk. Yani elli dokuz sayısını yazabildiğimize göre bu altmışı yazamayız. Ne yapacağız biz bu altmışı, ne diyeceğiz çocuklar? altmış sen aslında nesindir? Bir saatsindir. Çünkü biz neyi biliyoruz? altmış dakikanın bir saat olduğunu biliyoruz. O zaman ne yapacağız? Seni biz yan tarafa gönderelim diyeceğiz. Ve altmışı yan tarafa ne olarak göndereceğiz? Saat evine bir saat olarak göndereceğiz. Ve burası da ne olacak çocuklar? Burası sıfır sıfır olacak. Çünkü altmış gitti. Burada bir sayı kalmadı. Sıfırlar aşağı iner.
Noktamızı koyalım. altı bir daha yedi. Bir aşağı iner on yedi. Demek ki ders çalışması bittiğinde saat kaçmış çocuklar? on yediymiş. Selinay bir saatin kaçta kaçını şey yapsın? ikide birini de yürüyüş yapsın. üçte birinde koşturalım. Geriye kalan zamanda ise dinlensin. Buna göre kaç saat dinlenmiştir? Şimdi çocuklar bu tip sorularda şunu yazalım. Yürüyüş yapması var. Bu verilenimdir. Koşması verilenimdir. Peki istenilen nedir? Kaç dakika dinlenmiştir? Şurası da dinlenme süresi, süresidir. Bize dinlenme süresini soruyor. Ne kadar yürüyüş yapmış? Bir saatin ikide birini yürüyüş yapmış. Üçte birinde de koşmuş. Çocuklar biz neyi biliyoruz? Şuna şöyle bir saat desek. Aynı saatimizi şuraya da çizsek. Biz ne yapmışız? Saatimizin ikide birinde dinlenmişiz. Yani bir saati ikiye bölmüşüz. Bir tanesinde dinlenmişiz. Daha sonra bir saati üçe bölmüşüz. Bir tanesinde dinlenmişiz. Buna göre kaç dakika dinlenmiştir diyor. Şimdi bakalım. Bu modelle gösterdiğimiz sayı kaçtır? altmış dakikadır. altmış dakikanın ikide biri ne demektir çocuklar? altmışın ikide biri ne demektir? altmışı ikiye böl, bir tanesini al demektir. altmışı biz ikiye bölelim. Ne buluruz çocuklar? otuz buluruz. otuz nedir çocuklar? Benim birim kesrimdir. Her bir parçada otuz vardır. Kaç tane otuz almışız? Bir tane otuz ne yapar? otuz yapar. Demek ki otuz dakika yürüyüş yapmış. Daha sonra neyi bulacağız? altmışın üçte birini bulacağız. Bu model nedir? altmıştır. altmışı ne yapmış çocuklar? Bakın üçe bölmüşüz. Bir tanesini almışız. Bunu şu şekilde gösterelim. altmışın üçte biri ne demektir? altmışı üçe böl. Bir tanesini al. altmışı üçe bölelim. altmışı üçe böldüğümüzde yirmi sonucuna ulaşırız. Bir tanesini aldığımızda ise sonucumuz ne çıkar? yirmi çıkar. Evet, her bir kes, her bir bölümüm yirmi idi. Birim kesirim yirmi olduğundan dolayı bir kere yirmi de yirmi yapar. Demek ki koşması ne kadar sürmüş çocuklar? yirmi dakika sürmüş. Dinlenmeye ne kadar vakit ayırdı diyor. Biz ne yapacağız dinlenmeyi bulabilmek için? Bakın yürüyüş, koşma, dinlenme. Bunların toplamı bana neyi verir çocuklar? Bir saati verir. Yani ben ne kadar koşmuşum? otuz dakika koşmuşum. Pardon, otuz dakika yürümüşüm. yirmi dakika koşmuşum. Bu kutu kadar dinlenmişim. Ve bunların toplamı kaçmış? altmışmış. Biz çocuklar neyi biliyorduk? Toplam işleminde verilmeyen varsa verilmeyen toplananı nasıl buluyorduk?
Toplam, toplamdan toplananları çıkartıyorduk. Yani yirmi ile otuz topladığımızda elli olur. altmıştan elliyi çıkardığımızda on sonucuna ulaşırız. Bu on sonucu da nedir? Dinlenmedir. O zaman dinlenmeye ayırdığı süre ne kadardır çocuklar? on dakikadır. Recep Bey her gün bir buçuk saat spor yapıyor. Bir hafta toplam kaç saat spor yapar diye soruyor. Her gün bir buçuk saat spor yapıyor çocuklar. Yani pazartesi, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar günleri ne yapıyor bu arkadaşımız? Spor yapıyor. Şimdi biz buradan ne anlıyoruz çocuklar? Burada kaç tane gün var? yedi tane gün var. Demek ki bir hafta yedi gün olduğunu buradan anlıyoruz. Bir hafta eşittir yedi gün. Pazartesi ne yapıyor? bir saat otuz dakika spor yapıyor. Salı günü bir saat otuz dakika spor yapıyor. Çarşamba günü de aynı şekilde bir saat otuz dakika spor yapıyor. Perşembe günü bir saat otuz dakika spor yapıyor. Cuma günü bir saat otuz dakika spor yapıyor. Cumartesi günü bir saat otuz dakika spor yapıyor. Pazar günü de bir saat otuz dakika spor yapıyor. Şimdi bakalım ne yapacağız? Buradaki kaç tane bir saat otuz dakikamız var? yedi tane bir saat otuz dakikamız var. Ne yapacağız çocuklar? Bunların hepsini ya toplayacağız ya da çarpacağız. E, toplayabiliriz. Sayalım. Önce saatleri sayalım. Daha sonra dakikalarımızı sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi saat. Dakikalarımıza bakalım. Dakikalarımızı şöyle sayabiliriz. iki otuz dakika bir saat yapar. iki otuz dakika bir saat yapar. iki otuz dakika bir saat yapar. Yani burada bir, iki, üç saatte buradan gelir. E kaç dakika kalıyor geriye? otuz dakika kalıyor. Bunları toplayalım. otuz dakikamız burada. yedi üç daha on saat yapar. Demek ki bir haftada on saat otuz dakika ne yapmıştır çocuklar? Spor yapmıştır. Furkan saat yirmi birde uyumuştur. Saat sekizde ise uyandığına göre kaç saat uyumuştur diye bir sorumuz var. Furkan saat yirmi birde uyumuştur. Saat sekizde kalktı, uyandığına göre kaç saat uyumuştur? Bakın bu soruları yaparken şuna dikkat edelim. Ya bu soruları genellikle iki aşamada yapalım. Şöyle birinci aşama yazayım. İkinci aşama yazayım. Ben bu şekilde yaptığımda benim daha kolayıma geliyor. Bakın buradaki çizmiş olduğum çizgi yirmi dört sıfır sıfırdır. Yani gece yarısıdır. Bakın Furkan yirmi birde uyumuş. Yani akrebim dokuzda, yelkovanım on ikideyken uyumuş. Yani bu yirmi birde uyumuş. Şuraya kadar geçen sürede uyumuştur. Burasında ne yazalım? Uyku yazalım. Sonra gece yarısından itibaren hala uyumaya devam etmiştir. Bakın burası gece yarısı olduğundan dolayı saat bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kalkasıya kadar da uyumuştur. Yani burada ben bu uykunun ne kadar olduğunu biliyorum. Bu uykunun ben sekiz saat olduğunu biliyorum.
O zaman birinci aşamada ne kadar uyuduğunu bulalım öncelikle. Çünkü ben ikinci aşamanın sekiz saat olduğunu görebiliyorum. Yani gece yarısından itibaren aldığınızda zaten gece yarısından yani sıfır sıfırdan sekize kadar zaten sekiz saat uyuduğu burada görünüyor. Önemli olan nedir? Gece yarısına kadar yani yirmi dört sıfır sıfıra kadar ne kadar uyumuştur? yirmi dörtten çocuklar yirmi bir çıkardığımızda bakın şu yirmi dört saatten şuradaki yirmi bir saat çıkarttığımızda neyi buluruz? Şu aradaki farkı buluruz. Bulalım. sıfır sıfır yirmi dörtten yirmi bir çıktığımızda sıfır üç yani üç saat yapmış çocuklar uyumuş. üç saat uyumuş. İkinci aşamada da sekiz saat uyumuş. Şu anda ne yapacağız o zaman? Birinci aşamadaki üç saat ile ikinci aşamadaki sekiz saati topladığımızda toplam uyku saatini on bir saat olarak buluruz. Bu soruları yaparken gece on ikiye kadar ne kadar uyumuş diye bakın. on ikiden sonra ne kadar uyumuş diye bakın. Yani sorun değil. İsterse sekiz yirmi beşte kalksın. İkinci aşamada ne olacaktı? sekiz saat yirmi beş dakika uyumuş olacaktı. İsterse yirmi birde uyusun, dokuzda kalksın. İkinci aşamada ne olacaktı? Gece yarısından itibaren dokuz saat uyumuş olacaktı. Ve sonra birinci aşamayı ile ikinci aşamayı topladığınızda sonuca ulaşırsınız. Dersimiz bitmiştir. Etkili ve verimli başka bir derste görüşmek üzere. Gününüz matematik olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.